Enneagramist'in yeni bölümünden herkese yeniden merhabalar sevgili izleyen. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Biliyorsunuz Harry Potter film serisindeki karakterlerin mizaç analizlerini yaptığım bir alt seri oluşturmuştum. Bu alt serinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu videoda işleyeceğimiz karakter Hermione Granger karakteri. O zaman başlayalım. Hermione Granger bir numaralı mizaç tipinde bir karakter. Temel arayışının doğru olanı yapmak, doğru eylemi gerçekleştirmek olduğu konusunda hepimiz hemfikirizdir diye düşünüyorum. Çünkü çok bariz geliyor bana. Birlerin temel özelliklerini hemen kısaca hatırlayacak olursak, her konuda titizlenen, düzenli, sistemli, eleştirel, gergin, sorumluluk sahibi, mükemmelliyetçi, hataları düzelten, gerekli olanı yapan, akılcı, disiplinli, planlı, düşünerek hareket eden, doğrulayan ve yanlışlayan, kuralcı, adalete duyarlı tiplerdir birler. Ama bunları zaten anlatmıştık. Hatta birleri anlattığım videoyu da yeri gelmişken yukarıya bırakayım şöyle. İnternette şöyle bir dolaştığınızda Hermione Granger'ın üç ya da beş numaralı mizaç tipi olduğunu söyleyen sitelere de rastlayabilirsiniz. Ben böyle birkaç tanesine rast geldim. Çok fazla değiller ama yine de rastladım. O yüzden değinmek istedim bu konuya da. Her bilgiye yönelen beş değildir. Ya da her başarılı olmak isteyen, çalışkan olan, takdir almak isteyen kişi tip üç değildir. Şunu her fırsatta söylüyorum ki yine tekrar edeceğim. Tüm mizaçlar her şeyi yapabilirler. Önemli olan hangi motivasyonla yaptıklarıdır. Biz burada ana motivasyonlarına bakmalıyız. Hermione'nin motivasyonu doğru olanı yapmak. Doğru ve örnek bir öğrenci olmak. Ki temel özelliklerine baktığınızda da zaten Hermione'nin üç ve beşin temel özelliklerinden ziyade bir numaralı mizacın temel özelliklerini baskın bir şekilde sergilediğini görebilirsiniz. beşin ketum, mesafeli, kendi sınırlarına çekilen, kendini izole eden, sınırlı iletişime geçen yapısının tam zıttı bir yapıda Hermione. Hemen iletişim kuran, atılgan, girişken, eleştirel, hatta bazen duygusal bir yapıda. Üç özelinde düşündüğümüzde de imajı için uğraş veren, diplomatik davranan, başarı için her ortama kolayca adapte olup kolayca şekil alabilen, kendini ve hedefini önceleyen bir tipten ziyade prensipleri net olduğu için kolay esneyemeyen, doğru için gerekli olanı yapan, kuralcı, yanlışlara müdahale eden bir tip. Bu noktadan da kısaca bahsetmek istemiştim. O zaman biraz daha detaylı incelemeye başlayalım. Mesela filmdeki şu sahne beni çok güldürmüştü ilk izlediğimde.
Şimdi ikinizden biri hepimizi öldürmek için ortaya başka bir parlak fikir atmadan yatmaya gidiyorum. Daha da kötüsü kovulabiliriz.
Hermione arkadaşlarıyla kendilerini tehlikeye atacak ölçüde bir kuralı çiğnemiş ve böyle bir şeye bir daha bulaşmak istemediğini söylerken Ölebiliriz, daha da kötüsü okuldan kovulabiliriz diyor. Yani ona göre yanlış bir şey yapıp okuldan kovulmak ölmekten daha kötü bir durum. Ron da hatta şey diyor ya, önceliklerini tekrar düşünmeli. Bu aslında doğru eylemi gerçekleştirmek konusundaki hassasiyetini, disiplinini ve kurallara uyma konusundaki arzusunu gözlemleyebildiğimiz mizacı konusunda bize iyi veri veren sahnelerden biriydi. Hemen birkaç kısa sahne daha göstermek istiyorum bu yönleriyle alakalı.
Bunu nasıl başardın?
Ezerek, keserek değil.
Yanlış. Talimatlarda kesin yazıyordu.
Burada olmamamız gerekiyor. Burası üçüncü kat. Burası yasak bölge.
Yeni bir sahneyle devam edelim.
Yanlış söylüyorsun. Doğrusu Leviosa. Leviosa değil.
Burada Hermione yanlış sözlerle büyü yapmaya çalışan Ron'un hatasını düzeltmek istiyor. Bunu da zaten film boyunca birçok yerde yapıyor. Çünkü temel arayışı, yani her zaman her koşulda doğru olanı yapma güdüsü onu ister istemez mükemmeliyetçi bir yapıya sürüklüyor ve her şeyin mükemmel derecede doğru olması için de bir hata gördüğünde bunu düzeltmesi gerekir. Yani aslında bir mizacın temel özelliklerini ezbere bilmenize gerek yok. Temel arayışını bilin yeter. Oradan zaten olası özelliklerini mantık yürüterek çıkarabiliyorsunuz. Dolayısıyla Hermione yanlışlara ve hatalara duyarlı bir karakter ve bütün oyunları kuralına göre oynamak istiyor. Hatta hatırlayalım, Ron bir sahnede Hermione'nin bu tavrına isyan ediyordu.
Leviosa değil, Leviosa değil. Kabus gibi bir kız. Hiç arkadaşı olmamasına şaşırmamak gerek.
Hermione çok çalışkan, sorumluluk sahibi, okuyan, hataları düzeltirken eleştiren bir karakter.
Tavan gerçek değil. Sadece akşam göğü gibi görünmesi için sihir yapılmış. Bunu Hogwarts'ın tarihinde okumuştum.
Bazılarımız bu sahnedeki gibi bazı birleri bazen çok bilmiş olarak nitelendirerek bu tavırlarını itici bulabilirler. Ama bu noktada kişinin o tavrının özünü görebildiğiniz zaman onun hakkındaki olumsuz duygularınız da kayboluyor. Zaten Enneagram'ı bilmek de bu yüzden bu kadar önemli diye bir dipnot iliştiriyorum araya. Karşı tarafı doğru anlamak ve ön yargılarımızdan kurtulmak için. Bir numaralı mizaç tipi olarak Hermione'nin temel arayışı her koşulda doğru eylemi gerçekleştiren doğru bir insan olmak. Ve şuur altında beyni şöyle çalışıyor aslında orada. Doğru biri olmak için doğru tavırlar sergilemeliyim. Ben neyim? Bir öğrenci. Öğrenci ne yapar? Ders çalışır. O halde ben çalışkan, hatasız, eksiksiz bir öğrenci olmalıyım. Dolayısıyla bunun için gereken her şeyi fazlasıyla yapıyor. Aslında iyi bir öğrencinin yapması gerektiği gibi gerekeni yapıp Sorumluluklarını iyi bilip çok okuyup kendini geliştiriyor. E tabi her insan gibi o da takdir görmek istiyor. Daha en başta ne demiştik? Herkes her şeyi yapabilir. Bizim bakmamız gereken nokta altındaki ana motivasyon. Her mizaç görmek istediği takdiri kendi mizacına göre toplamaya çalışır. sekiz güç gösterisiyle, iki yardımseverliğiyle, üç başarısıyla bu takdiri toplamaya çalışabilir örneğin. Hermione de mizacına uygun olarak doğru ve mükemmel bir kişi olduğunu gösteren çalışkanlığıyla, o çalışkanlığı gösteren bilgisiyle burada o takdiri görmek için aslında bazılarının deyimiyle bilmişlik yapıyor. Tabii takdir görmek ana motivasyon değil. Altını çiziyorum yine. Hatta takdir görmek yerine onaylanmak deyimini kullanmak sanırım daha doğru olacak. Onaylanmak ana motivasyon değil. Doğru eylemi gerçekleştirmek ana motivasyon. Onay bir araç orada. Yani doğru biri olduğu onaylanırsa kendini doğru yolda hissedecek. Bu da temel arayışını destekleyecek. Dolayısıyla onaylanma arzusu da yine doğru bir insan olma arayışına hizmet ediyor. Olaya böyle baktığınız halde hala bu tavra sinir oluyorsanız benim bu noktada verebileceğim öneri burada bitiyor tabii. Çünkü bakış açısında dönüşümü gerçekten isteyenler için bu bilgi fazlasıyla yeterli olacaktır burada diye düşünüyorum. Yine bir sahne daha.
Aslında ben son derece mantıklıyım. Bu sayede her şeyi ayrıntılı görür ve başkalarının kaçırdığı şeyleri yakalarım.
Bize akılcılığını ve objektifliğini bizzat kendisinin anlattığı bir sahne. Bu sahnede ayrıca detaycılığından da söz edebiliriz. Her zaman çok dikkatli ve dediği gibi başkalarının kaçırdığı ayrıntıları yakalıyor Hermione. Çok örnek var ama biz bir sahneyle örnekleyelim.
Senin gözlerin kör mü Ron? Neyin üzerine durduğunu görmedin mi? Bir kapağın üzerine duruyordu. Orada bulunması rastlantı değil. Bir şeyi koruyor.
Sadece birkaç saniyeliğine bir odada üç başlı dev bir köpekle kaldıkları halde Hermione köpeğin üzerinde durduğu kapağı fark ediyor. Bence birin dikkat ve detaycılığına örnek güzel bir sahneydi bu. İnsanlar herkesi kendileri gibi bildiği için tabii Hermione de herkesten dikkatli ve detaycı olmasını bekliyor. Ron'a da o yüzden senin gözlerin kör mü görmedin mi kapağı diyor. Yeni bir sahne.
Beni öldürdü.
Sakin ol. Sadece küçük bir sıyrık.
Hagrid! Hastaneye götürülmesi gerekiyor.
Bu sahnede ne kadar bir nevi düşmanı olursa olsun Draco Malfoy için harekete geçiyor. Duygularını karıştırmadan doğru ve gerekli olan neyse onu yapıyor ve Malfoy Şahgaga'dan pençe yiyip yaralandığında Hagrid bir nevi aman küçük bir sıyrık bir şey olmadı tavrı sergilediğinde öne atılıp Hagrid'i çocuğun hastaneye götürülmesi gerektiği konusunda uyarıyor.
Sıvı şans. Ron lütfen sakın içme. Bunun için okuldan atılabilirsin.
Neden söz ediyorsun anlamıyorum.
Yine bu sahnede Harry'nin sıvı şansı Ron'un kupasına döktüğünü zannederek Harry'ye kızıyor. Harry'nin yaptığının yanlış olduğunu düşündüğü için yine o disipliner damarı kabarıyor ve bunun için okuldan atılabileceğini söylüyor. Çünkü yaptığı şey doğru değil. Çünkü yaptığı şey Kurallara uygun değil. Çünkü yaptığı şey olması gereken değil ve bu onu rahatsız ediyor. Hatta Ron'a da bir taraftan kabaran doğruluk ve adalet duygusuyla lütfen içme diyor. Çünkü o zaman bu adil bir yarış olmaz. Bu sahnede bir plana ve programa göre hareket etme arzusunu,
Bence hemen oraya gitmeliyiz.
İyi de bunu yapamayız. Plan yapmamız şart. İyice düşünmeliyiz.
Hermione.
bu sahnede ise prensipli yapısını rahatça gözlemleyebiliriz.
Kendine saygın varsa o kitabı hemen teslim edersin.
O sürüngenler bana çapulcu haritasından hiç bahsetmedi.
Harry kendi için almadı ki. Profesör McGonagall'a verecek. Öyle değil mi?
Ha, tabii. Görünmezlik peleriniyle birlikte.
Bunlar yeni Nimbus iki bin böllerden. Nasıl aldınız?
Draco'nun babası hediye etti.
Gördüğün gibi Weasley. Babam en iyileri alabiliyor.
En azından Gryffindor rüşvet vermek zorunda kalmıyor. Sadece yeteneklerini sergiliyor.
Hermione duygularıyla hareket eden bir karakter değil. Her zaman düşünerek hareket eden bir karakter ki zaten hareket merkezinin akıl bölümünü kullanan bir mizaca sahip. Örneğin bu sahne.
Olamaz. Harry'ninki serseri bir bludger.
Onu durduracağım.
Hayır. Düzgün asayla bile çok riskli bir iş. Harry'e isabet edebilir.
Harry çok zor bir durumda ve Ron içgüdüsüyle hareket edip onu kurtarmak için asasını kaldırdığında Hermione kendisi de Harry için çok endişelendiği halde aklıyla hareket edip Ron'u durduruyor. Ki Ron'un asası orada bozuk. İyi bir asayla bile bunun çok tehlikeli olacağını söylüyor. Ya da bu sahne. Yakalanacaklarını anladığı anda çok hızlıca düşünerek Harry tanınmasın diye ona sokma büyüsü yapıyor. Mükemmel bir atlayış. Ya da bu sahne.
İçeri girmeye çalışırlarken Söğüt Hermione'yi yakalıyor. O curcunada bile düşünerek hareket ediyor ve önce Harry'i tutup içeri atıyor, sonra da kendisini.
Bir sahne daha.
Olamaz, eşyalarımın olduğu sırt çantamı Burrow'da unuttum.
Ben gerekli olan şeyleri günler önce topladım. Gerekir diye.
Harry çantamı unuttum diyor ama Hermione olası her ihtimali düşünerek aynı bir altı gibi burada ama altı değil, almış bile çantasını. Cidden düşünmeden hareket etmiyor. Kadının her şeyi planlı. Yine arkadaşını uyardığı bir sahne gelsin.
Harry bunu yapma. Bayan Hooch'un dediğini duydun. Tam bir aptal.
Tam bir aptal diyor bak. Bakın adı üstünde temel arayış. İnsanın en temel mutlak arayışı. Ve bütün duygu, düşünce, hal ve hareketler buna göre şekilleniyor. Kişi bunun üstünden düşünüyor. Doğru olan şeyi yapmak onun için o kadar önemli ki otoritesinin koyduğu kurala uymamak Hermione için düpedüz aptallıktan başka bir şey değil. Ona göre başka bir açıklaması yok yani bunun. Bir kural varsa onayladığı bir otoritenin kuralı olmalı tabii bu. Uyacaksın ona yani. Birin kurallara uymak konusundaki potansiyel katılığını da burada görebilirsiniz. Bir sahne daha geldi aklıma.
Gryffindor'un başını derde sokacaksınız.
Sizinle, sizinle savaşacağım.
Neville, bunun için gerçekten çok üzgünüm. Petrificus Totalus.
Burada da yapmaları gereken bir şeyi bilmeden engellemeye çalışan arkadaşların Neville'i kaybedecek zamanları olmadığı için donduruyor ya da felç ediyor. Neyse. Doğruya giden yolda duygularını karıştırmadan soğukkanlılıkla gerekli olanı yapması özelliğine örnek sahnelerden biriydi. Bunun dışında rahat hattına gittiğini düşündüğüm bir sahne var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Doğru olan şeyi yaptığını düşündüğü noktada gidiyor. yedi numaralı mizacın en sağlıklı haline. Katılıklarında esneyerek şöyle bir cümle kuruyor.
Aslında kurallara karşı gelmek oldukça heyecanlı değil mi?
Sen kimsin ve Hermione Granger'a ne yaptın?
Burada şöyle bir nokta var. Bir bir olarak nasıl kuralları çiğneyebiliyor diye düşünebilirsiniz. Ama rahat hattında yediye gittiği için kuralları çiğnemiyor aslında. Zaten kuralları çiğnemenin o şartlar altında doğru olan şey olduğuna inanıyor. Ve tam da mizacına uygun bir şekilde reformist bir tavır sergiliyor. Doğru olan kurala uymamaksa ben de bu kurala uymam diyor yani. Doğru olanı yaptığı ve her şeyin yolunda gittiğini düşündüğü için de yediye yani rahat hattına gidiyor ve keyifleniyor. Ardından da böyle bir cümle kuruyor. Hatta minicik stres hattına gitmiş olabileceğini de düşündüğüm bir sahne var. O da gelsin.
Yıllar önce ailemle birlikte buraya gelirdik. Şimdi buraya gelseler hiçbir şeyi hatırlamayacaklar. Ne ağaçları, ne nehri, ne de beni. Belki de burada kalmalıyız Harry. Yaşlanırız.
Bu sahnede Ron yok. Harry ile kavga ediyor ve ikisini de terk ediyor, gidiyor. Hermione bunun için çok üzgün. Uğraşıp uğraşıp duruyorlar, bir yol alamıyorlar vesaire. Ve birler ne yaparlarsa yapsınlar ya da diğer mizaçlar da böyle ne yaparlarsa yapsınlar temel arayışlarını asla tatmin edemeyeceklerini düşündükleri bir noktada stres hattına giderler. Hermione de bu noktada ne yaparlarsa yapsınlar amaçlarına ulaşamayacaklarını o an için düşünmüş olabilir. Peki nereye gidiyordu birler? dört numaralı mizacın en sağlıksız haline gidiyorlardı stres hattında. Ve bu noktada çabalarının, gayretlerinin tamamen boşa olduğunu düşünerek her şeyi boş verme eğilimine girebiliyorlardı. Bir ümitsizlik, bir tükenmişlik haliyle artık neyin nasıl olması gerektiği konusunda neyin doğru ve neyin yanlış olduğundan emin olmayarak geri çekilebilirler. Yorgun bir şekilde karamsar düşüncelere dalabilirler. Burada da böyle minicik bir anlığına sanki stres hattına gidiyor gibi geldi bana Hermione. Boş ver ya, işte burada kalalım, burada yaşarız, ölürüz, gideriz, ne yapalım gibi bir hale giriyor böyle. Ailesinden bahsediyor. Eskiden gelirdik, ne güzeldi, artık beni de hatırlamıyorlar. Her şeyin de ne önemi kaldı <laughs> falan gibi bir böyle duygusal bir ruh haline bürünüyor orada gibi geldi bana. Bunu da eklemek istedim. Kanadının iki olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü aynı zamanda dışa dönük, iletişime açık, ilişkilerinde sahiplenen, destekleyici, şefkatli, öğrendikleriyle başkalarını da geliştirmek isteyen, öfkesini bir dokuza kıyasla daha kolay ifade eden ve duygularını daha yoğun yaşayan birisi. Zaten birin merkez duygusu gerginlik ve öfke. Dokuzun da merkez duygusu gerginlik ve öfke. İkininki utanç, üzüntü, değersizlik. Ama o yüzden bir dokuzlar daha sakin, yani daha doğrusu daha içlerinde tutuyor yargılarını, eleştirilerini, öfkelerini. Dokuzun o içinde tutma eğilimi öfkeyi. Bir dokuzu biraz daha öfkesini ifade etme konusunda mesafeli yapıyor. İkinin evet merkez duygusu utanç, üzüntü, değersizlik ama duygu merkezinin duygu bölümünü kullandığı için duygusu neyse doğrudan kusuyor iki. Öfkelendiyse doğrudan gösteriyor. E birin zaten merkez duygusu gerginlik ve öfkeydi. Bu ikisi birleştiğinde de bu durum bir ikiyi bir dokuza kıyasla öfkesini daha hızlı ve daha kolay ifade eden bir mizaç haline getiriyor. Bir de zaten iki daha girişken, daha böyle iletişime açık, daha laps laps konuşan bir tip. Dokuz daha içine atan, daha sessiz, daha ketum, daha soğukkanlı bir tip. Buradan az çok çıkarabilirsiniz zaten mantık yürüterek. Evet, bir sürü sahne gireceğim şimdi. Onları vereyim. Öfkesini bir dokuza kıyasla daha rahat ifade ettiğine dair kanıtlar, sahneler.
Ruhun sarıldığın kitap sayfaları kadar kurumuş.
Sen çok adisin Ronald Weasley. Üç hafta sonra ortaya çıkıyorsun ve sadece merhaba mı?
Sen kötü kalpli iğrenç bir hamam böceğisin.
Hermione yapma.
Bir daha balo olduğunda başkalarından erken davran ve önce sen davet et. Ama son çare olarak değil.
Harry Potter hemen asamı ver.
İyi de bende değil.
Kadınlar büyüdükçe korkunç oluyorlar.
Ron her şeyi mahvettin.
Ronald'a şunu de.
Ben haberci baykuşu değilim.
Sevdiklerine karşı duygusal, anaç, onlar için endişelenen bir tavrının da olduğundan söz edebiliriz.
Önemli olan konsantre olmak. Ondan sonra yapman gereken...
Ejderhayı yenmek.
Evet.
Hemen yemek yemeyi keser misin? En iyi arkadaşın kayıp.
Bu görevler sizi en acımasız biçimde sınamak amacıyla tasarlanmış Harry.
Senin için korkuyorum.
Harry'i öldürmek istiyorsan bizi de öldürmelisin. Harry!
Hermione, ah!
İyi misin? Donuyor olmalısın. Aha! Sondan ikinci oldun Harry. Ron yaralandı. Tamam, şimdi biraz yanacak, tamam mı? Sen neredeydin? Neyse boş ver. İkiniz de doğru yatağa.
Duyduğum kadarıyla sana bir aşk iksiri vermeye çalışıyor.
Gerçekten mi?
Harry, seçilmiş kişi olduğunu düşündüğü için ilgileniyor.
İyi de ben seçilmiş kişiyim.
Anne terliği görmüş bir nesil olarak sonda o kafaya inen kitap bende bunun çok anaç bir tavır olduğu hissini uyandırdı. Bilmiyorum sizde de öyle oldu mu? Arkadaşlarının ihtiyaçlarına çok duyarlı bir karakter. İki kanadının etkisiyle yine.
Doğum gününü kutlamadık Harry. Ginny ve ben pasta hazırlamıştık. Düğünün sonunda sürpriz yapacaktık.
Bak Hermione, doğrusu bunu düşünmüş olmanız bile çok güzel ancak birkaç dakika önce neredeyse öldürülecektik.
Evet.
on dakika önce saldırıya uğradıkları halde Hermione, Harry'nin doğum günü için Ginny ile birlikte pasta yaptıklarını söyleyip sürprizleri bozulduğu için Harry'ye yakınıyor bu sahnede. bir dokuzlarsa bir ikilere göre daha gözlemci ve daha kontrollü müdahale eden tiplerdir. Uyumun korunması konusunda daha hassas olup daha sakindirler. Daha soğuk ve çekingen olabilirler. Daha az eleştirel, daha az müdahalecidirler. Hemen atlamazlar yani böyle bir duruma göre, ortamın nabzına göre. Yargılarını daha böyle içlerinde tutmaya eğilimli olabilirler. Daha geri planda kalıp insanlara böyle onları eleştirmek yerine, onlara bunu söylemek yerine daha çok hal ve hareketleriyle doğruyu göstermeye, onlara örnek olmaya çalışırlar. Öfkelerini daha çok bastırırlar bir ikilere göre. Doğruları için insanlarla çatışmak yerine iç huzurlarını korumayı ve susmayı tercih edebilirler. Dolayısıyla eleştirdikleri bir konuda başkalarını uyarıp onları ikna etmeye daha az ihtiyaç duyarlar. Bu bilgiler ışığında bakacak olursak örneğin Hermione'nin bu sahnede sergilediği tavır daha bir ikilik bir tavır. Gelsin.
Adını andığına göre çok cesur olmalısın. Ya da çok aptal.
Bir isimden korkmak gerçeğine yönelik korkuyu arttırır.
Bir ikiler Hermione'nin de tüm film boyunca arkadaşlarına ve çevresine onlarla ilk tanıştığı andan itibaren yaptığı gibi insanları ikna etmek ve onlara doğru olan şeyi empoze etmek için daha çok çaba harcar ve daha çok konuşur, daha çok müdahale içinde olurlar. Dolayısıyla Hermione bir bir dokuza kıyasla e, oldukça dışa dönük ve müdahaleci bir karakter. Bu girişkenliğini daha ilk sahnelerde Harry ve Ron'la tanışma şeklinde de görebiliyoruz.
Aa, sihir mi yapıyorsun? Hadi göster bakalım.
Aptal şişko fareyi sarı yap.
Pek işe yaramadı. Ama ben evde birkaç basit büyü denedim. Ve hepsi de çok işe yaradı. Örneğin bu.
Bu imkansız. Sen Harry Potter'sın. Adım Hermione Granger. Siz ikiniz üzerinizi giyinseniz iyi olur. Sanırım varmak üzereyiz. Bu arada Ron, burnunda bir leke var. Biliyor muydun? Tam şurada.
Görüldüğü üzere henüz yeni tanışmış olduğu birilerine bile müdahale edebilecek bir yapıda karakterimiz. Derslerdeki o çekimserlikten uzak, oldukça aktif yapısında da bunu gözlemliyoruz mesela. Snape onu görmezden geldiği halde böyle ısrarcı bir şekilde el havada söz almaya çalışıyor.
Eğer bezoar bulmanızı istesem nerede arardınız? Boğan otuyla kurt püskülü arasındaki fark nedir?
Bi- bilmiyorum efendim.
Yine ilk filmin sahnelerinde, trende daha yeni tanışmış olduğu Neville'in kurbağasını aramaya yardım ettiğini görüyoruz.
Güneş...
Acaba bir kurbağa gören oldu mu? Neville adındaki çocuğun kurbağası kaybolmuş.
Hayır.
Ne ara tanıştın da konuştun, kurbağasını kaybettiğini öğrendin de çıktın kurbağasını arıyorsun çocuğun yani. Yardımseverliğiyle ve dışa dönüklülüğüyle ilişkilendirdiğim sahnelerden biriydi bu da.
Aynı zamanda düzen koruyucu yapısına da bir örnek tabii bu. Ortada kayıp bir şey var, tedirgin bir insan var ve olması gereken onu arayıp bulmak ve düzeni yeniden sağlamak. Hermione de bunu yapıyor burada.
Yine şundan söz edebiliriz ki Hermione film boyunca sürekli arkadaşlarıyla hareket halinde. Ağzım kurudu da. Karanlık sanatlara karşı savunma dersinde savunma amaçlı büyü yapmak yasaklandığında Harry'i liderliği üstlenip sınıfa savunma dersi vermesi için Hermione harekete geçiriyor.
O yüzden yardım etmelisin. Çünkü başka türlü yenemeyiz Harry. Voldemort'u.
Ya da üçüncü filmde giremediği birkaç derse daha girebilmek için zaman döndürücü gibi tehlikeli olabilecek bir aracı, aleti, aksesuarı kullanmayı göze alıyor.
Bu bir zaman döndürücü Harry. Bunu bana McGonagall vermişti. Bütün yıl derslere bunun sayesinde girebildim.
Bu tip e, mücadeleyi, hareketliliği, hızlı karar vermeyi ve aksiyon almayı, yenilik ve değişikliğe daha rahat adapte olmayı içeren durumlar içerisine kendisini atması yine Kanada'nın iki olduğuna işaret ediyor diye düşünüyorum. Çünkü bir dokuzlar ani gelişen olay ve değişimlere daha mesafeli olup değişiklik, aksiyon ve mücadele gerektiren durumlar yerine huzur ve rutini tercih edebilirler. Bir videonun daha sonuna geldik. Siz ne düşünüyorsunuz? Benimle aşağıda yorumlarda paylaşın lütfen. Ben hemen hemen bütün bize böyle iyi veri veren sahnelere değinmeye çalıştım. Umarım atladığım bir sahne yoktur. Çünkü sonra çok üzülüyorum. Ah diyorum, bu da çok iyiymiş. Bunu da koysaydım. Kısmet. O zaman bir sonraki videoya kadar kendine çok iyi bak sevgili izleyen. Sevgiyle kal.